Liverpool Street. Evet, Liverpool Street'e geldik. Station kahve alacak bir yer var mı diye bakıyorum ama göremiyorum. Liverpool Street'te kahve alacak bir yer yok. Acaba station'ın içinde var mıdır? Arabayı da kilitlemedik. Station içinde belki olabilir. Şöyle station'a yaklaşıyoruz. Etrafta McDonald's var, da distance. Şöyle Liverpool Street Station'ı göstereyim. Evet, burası da station. Gördüğünüz gibi burası da station. Her yer bomboş. Buralardan gidiyor. Her yer bomboş ya. Şuraya gideyim bir de Krispy Kreme'den bir şey alayım yiyecek. Ardından giderim arabayı alır giderim. Şöyle etrafı göstereyim. Hi, how are you? Can I have peanut butter? Well, just a one, yes, please. Only card. Oh, good. Yeah. Thank you. Have a good day. Thank you. Evet. O neydi ya? Kuşlar ceza yemeden hemen şunu çekeyim. Kahve alırım. Şunu da yerim şimdi. Yemeyeyim. İş geldi mi? Gelmiş olsaydı kapanırdı. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de buradan nasıl çıkacağız?
Evet, Tower Bridge. Yan tarafta eski hapishane. Şöyle görmenizi isterim. Döndürdüm kamerayı. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Yan taraf eski hapishane. Burası Tower Bridge. Ben bu Victoria taraflarına takılıyorum ya bugün. Evet. Şöyle dışarısını göstereyim. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Parklar, bahçeler ne kadar iyi bak. Arkadaki de uyanık hemen daldı. He. Evet, sağlı sollu her yerden çevrildik arabalarla. Gördüğünüz gibi. Trafiğin en berbat olduğu bir yere geldik. İlerlemiyor. Parklar, bahçeler tıklım tıklım. Bugün günlerden cumartesi ve ayın 11'i. Ne kalabalık ya.
Şöyle ilerlemeye devam edebilirsek. Edemiyoruz, edemiyoruz. Yine kırmızı ışık. Yol çalışması da varmış. Şu pandemi günlerinde bu kadar kalabalık yan yana geçiyorlar. Hiç kimsenin ağzında bir maske görmüyorum. Suratında böyle cover yapmamış, kapatmamış. Maskeyle. Evet. Kırmızı ışık burada yandı. Şurada da geçici kırmızı ışık. İki adımda bir kırmızı ışık. Ne kadar güzel. Daha kırmızı ışık var. Gördüğünüz gibi. Bir kırmızı ışıktan kurtuluyoruz, öbür kırmızı. Ya şöyle bir mesafede 3 tane ışık. Hani burada da durduk. Şöyle. Evet. Şöyle. Yine bir kırmızı ışık. Saydınız mı kaçıncı kırmızı ışık? Ben unuttum yani. Siz eğer saydıysanız alta bir not düşün lütfen ya. Şurada da badminton oynayanlar var. Şu ağacın arkasında böyle bir, evet görebilirsiniz. Şimdi şöyle bir tutayım. Orada da. Burada otobüs durakları da böyle önden geçtik şimdi. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ters. Yani önü kapalı. İşte koruma amaçlı, yolcuları koruma amaçlı öyle kapatıyorlar ki yola atlamasınlar bir anda yolcular. Öyle bir sistem getirmişler. İngilizlerin her detaycı düşünce tarzını orada da görebiliyorsunuz. İngilizlerin detaycı. Evet. Burada otobüs durakları da böyle önden geçtik şimdi. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ters. Yani önü kapalı. İşte koruma amaçlı, yolcuları koruma amaçlı öyle kapatıyorlar ki yola atlamasınlar bir anda yolcular. Oradan sağa dönüş yokmuş ama işareti gördüğü halde döndü. Acaba neden? İlginç. Karşıda da kamera varsa bir 65 lira gitti. Solda da spor yapan gençlik.
Bisiklette belediyenin bisikleti. Beyefendinin ne kask var. Hiçbir şey yok. Yani şu normalde polis onu kasksız gördüğü zaman durdurması lazım ki durduruyor ama bunu durdurmadı. Çünkü neden? Belediyenin bisikletini kullanıyor. Ben hiç belediyenin bisikletini durduran polis görmedim şimdiye kadar. Evet, burası bir kaos. Buradan karşıya geçiş yapılabilecek mi acaba? Amca bana izin verirse ben de buradan geçebilir miyim oraya? Thank you. Geçtim. İyi, iyi insanmış ya. Hafız. Böyle herkes yapmaz yani. Bu yaptı ama. Şimdi Y geçidine geldik. Bunun İngilizcesi zebra crossing. Ne yapacağız? Duracağız. Bizim durduğumuzu gören herkes de geçecek tabii. Çünkü neden? Bir tane adama yol verdik. Bütün hepsi koşa koşa geldi. Evet. Buradan devam ediyoruz. Şimdi soldan. Soldan yumuşak yumuşak girmemiz lazım ama.